Şimdi duydum ki bu Sebahattin Girgin yine bir sağ olsun yine bir haberler çıkarttırmış kafasına göre. İşte haklı olduğunu savunan vatandaş. Ben basın arkadaşlara sordum, merak ettim yani bu arkadaşa sormadılar mı ki? Ya kardeşim Kibariye Hanım'a yatırdığın bir dekont var mı elinde? Var mı? Bir sorun yani. Bir dekont var mı elinde bir sorsaydınız. Yani Kibariye Hanım'a yatan bir para yok. Bu adam 3 sene önce bize ticari olarak geldi. 70 bin lira para verdi kapora olarak. Ben bu arkadaşla 2,5 milyon lira nakit, 2 milyon lira da inşaat malzemesi olarak anlaştım. Ama bir baktık ki adam işte mal verdiği mallar Yorulmaz Holding'in deposunda duruyor. 50 bin lira yapmaz. Hadi oradan maldan Tokat'a geldik. 2,5 milyon parayı alamadık. Oradan Tokat'a geldik. Bu adam şimdi hiçbir hükmü yokken, hiçbir hak sahibi değilken kalkıp böyle Kibariye Hanım hakkında yorum yapıyor olması beni rahatsız etti. Ve üstüne üstelik tehditler de ediyor. Hemen Cumhuriyet Başsavcılığına eşim ve ben ayrı ayrı dilekçelerde bulunarak bu arkadaş hakkında şikayette bulunduk. Yani hiçbir hükmü olmadan nitelikleri dolandırıcı bunlar. Başka hiçbir şey değil yani. Hiçbir resmi belgesi yok. Kibariye Hanım evet 70 bin lirası kapora verdiğinde satış vekaleti verdi, doğrudur. İyi de verilen taahhütler yerine gelmedi. Verilen noter sözleşmesi, noter vekaletnamesi Kibariye Hanım taahhütler yerine gelinmeyince azledildi. Bu arada ödenmeyen borçlar sebebiyle Bodrum İcra Müdürlüğü'nden zaten banka alacaklı olduğu için banka evi satın aldı. İcradan satın aldı. Sadece bizim biraz süreç, kanuni süreç hakkımızı kazanabilmemiz adına, o süreci yapmamız adına ihale fesih davası açtık. Zaten o arada biz bu adam bizi kandırdığı için de kalkıp banka Ahmet Serin, ismi geçen Ahmet Serin adlı vatandaşa zaten bu evi satıyor. Yani sonuç itibariyle Kibariye Hanım'ın ve benim söylenen iddialarda bulunulan durumlardan hiçbir şekilde hiçbir konuda geçerliliğinin olmadığını sizlere dile getirmek istiyorum. Kibariye Hanım Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı. Türkiye'de bir ekol. Kibariye Hanım'ın ucuz böyle şeylere hiçbir zaman ihtiyacı da olmadı, gerek de duymadı.
Kibariye Hanım sesiyle gündeme geldi sadece. Ben de o markayı layıkıyla taşımak için elimden gelen mücadeleyi veriyorum. Çünkü eşim saygın değer bir insan. Ben eşime layık olmak için bir yerine iki düşünüyorum. Olabilir, yanlış ticaretler yapmış olabilirim. Yanlış ticarette batmış olabilirim. O insan Allah insana sağlık versin. Ama bu söylenen, bu konuşulan bu durumlar, bu iddialar geçerli değildir. Yani kalkıp bunlar zaten bir de şöyle bir durum var. Bahar Hanım adı altında geçen hafta bu arkadaş, resmi evraklar sizlerde var. Kendi eviymiş gibi, tapuyu üstüne almış gibi başkasıyla oturmuş, protokol yapıp bir de ceza şartı konuşuyor. Yani bu adam nitelikli, dolandırıcı. O yüzden sizlerin takdirine bırakıyorum. Biz gerekli suç kanuni haklarımızı arıyoruz. Biz mafya değiliz. En büyük mafya bizim için devlettir. Biz devlete sığınıyoruz. Devletten de yardım diliyoruz. Bu konu hakkında biz şikayette bulunduk ama rahatsız ediliyoruz. Devlet tarafından gereğinin yapılmasını da rica ediyoruz. Böyle dolandırıcı, üçkağıtçı insanlara ödün verilmemeli. Yani bu Yavuz ev, bir laf vardır meşhur. Hırsız Yavuz hırsız ev sahibini bastırır diye. Ya gerçekten bu adamın yaptığı hem haksız hem suçlu, bir de kendini güçlü göstermeye çalışıyor. Yazıklar olsun diyorum. Ama böyle ithamlarda bulunulması, hatta o hanımefendi de suç duyurusunda bulunacak. Kendisinin kandırıldığı dövizleri bozdurmuş, eve alacak kendisininmiş gibi pazarlık etmiş. Efendime söyleyeyim. Kendisi adına protokoller yapmış. Ya arkadaş, senin sana ait olmayan bir evde sen nasıl protokol yaparsın, satabilirsin? Yani her şey ortada. Yani böyle şeylere kulak asmayın. Böyle şeyler doğru değildir. En azından biz Kibariye markasına layık olmaya çalışıyoruz. Öyle yaşıyoruz. Kendi hayatımızda, kendi çoluk çocuğumuzla beraber mütevazi bir yaşantımız var. Lütfen sizlerden böyle asılsız haberlerin gerçekliği hakkında bir evrakla konuşun, evrak gösterilsin. Böyle kulaktan dolma, biliyorsunuz basın bazı konularda abartabiliyor bazı haberleri. Onun için ben kendim bunun en azından birinci ağız olarak dile getirmek istedim. Eşim adına ve kendim adına. Teşekkür ederim.